<coughs> Ay sabah olmuş ya. Ne çabuk sabah oldu. Neyse bir bakayım bir balkona. Ah! Bir dakika. Oh hava misler gibi. Azıcık kek yiyeyim. Tamamdır. Bugün birazcık hayvan toplamaya gideceğim. <coughs> Ben ipimi alayım. Ay. Ama isim etiketi de aldım. Tamam. Ne çabuk akşam oldu ya. Daha yeni çıktım. Çabuk akşam oluyor. Bir saniye. Of ya ne ara akşam oldu. Neyse. Eve yolu biliyorum zaten. Sen şuraya bir tabela kurayım da karışmasın. Oh kurdum. <coughs> Artık hayvan bulmaya gidebilirim. Aa zombi. Aa domuz. Ay ay ay. Dur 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 dur. Ben sana kötü davranmayacağım. Gel. <coughs> Ben seni güzel besleyeceğim. Şuraya bir bahçe yapayım. <coughs> Ay çok güzel oldu yuvamız. Hadi gel gidelim. Gel. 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 Hadi gel. Bir kapı daha mı yapsaydım acaba ben? Bence de. Gel. Aferin. Ay. Nereye? Şuraya bağlayalım. Tamam. Sen burada bu gece kal. Ben sana yemek vereceğim. Ay! Git! Git be. Git git. Ay.
Sabah olmuş. Bakalım benim domuzcuğum burada mı? Evet. Bugün birazcık daha domuz alacağım. Aa! Orada iki tane domuz mu gördüm ben? Hadi gelin bakalım. Ay. Gel gel. Ben sana kötü bir şey yapmayacağım. Sen de gel. Hayır hayır hayır. Onların yanına gitme. Onların yanına gidersen ölebilirsin. Hadi gelin. Bahçeme götüreceğim size. Yine ailemle tanışın. <laughs> Bak yine ailen geldi. Gel. Hepiniz birbirinizi çok seveceksiniz de domuz ne sever? Ot mu? Yok yemez. De domuzlar ne sever? Efendim. Sen arkadaşlar gel. Arkadaşlar domuzlar ne sever? Havuç tavşan sever. Ot sevmiyorlarsa ne yiyorlar o zaman? Et falan mı? Ekmek falan? Ay. Ekmek falan yiyorlar arkadaşlar. <coughs> Et yerler. Steak. Yemezler. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir şey araştırdım. Da, ne oldu bu? Ya of, tam zamanında. Geldim. De domuzlar ne seviyor ki? Her şeyi yer diyordu. Domuzlar ekmek yer yani, ne yesin? Ekmek de mi yemiyorsunuz siz? Sen nasıl çözdün hakikaten? Of ne yer? Ne oldu? Ah! Sizi gidi yaramazlar.
Puşok. Ha. Oh, şükür gitti. İnekler gelsin. Koyunlar gelsin. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Gel bakayım. Of, şükür şu inekleri yaptık. Birazcık besleyelim. Ay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.